Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Baldi oynuyoruz. Hadi başlayalım. Evet, başlıyoruz. Bismillah. Hadi bu kanalda ilk defa korku oyunu çekiyorum. Ya bu Baldi aslında korku oyunu denir mi de bilmiyorum da bu arada kuşum ötüyor. Çok rahatsız olmazsınız umarım. Neyse. Heh, şuradan ilk soruyu yapalım. üç. Dur ben bir başka yere geçeceğim. Burada kuşum çok ötüyor ya. Evet, başka bir yere geldim şu anda. İkisi, iki, S ve ikisi yedidir. Lan. Tezgah lan bu. Tezgah lan. Has has. Neredesin Baldi? Açın lan şu kapıyı. Ananı Baldi geliyor. Çabuk çabuk yapmam lazım. Heh, tamam. Ee, beş. Lan. on iki. Bilmem kaç. Ananı. Has. Ananı. Baldi gelme. Tezgah lan bu. Tezgah lan. Oğlum harbiden tezgah bu. Neyse baştan başlayacağız. Ne yapalım? Enayiyiz ya, baştan başlayalım. Şaka şaka, enayi değiliz. Baştan başlayalım. Tipsiz öğretmen. Ya bu arkama bakmama sağlıyor mu? Başlayalım. on bir eksi iki iki altı yes. Bu ne lan? Heh, tamam. Devam ki devam. Bu ne? Dur. Eyvallah hocam. Eyvallah. Dur bir dakika, ben bir sınıflara bakmak istiyorum diye. Bu arada oyun aşırı piksel ya. Oyun aşırı piksel piksel.
Evet. Burada zaten o son soru zaten yanlış çıkacak. Burada zaten. on bir. E, yedi. Daha bak hani göstermiyor yani. İşte bu yüzden yanlış çıkacak işte, bakın gördüğünüz gibi. Ya bize sinirlenişine bak abi şunun. Aha başladı gene bizim mesai. Bismillah. Ananı arvadını geliyor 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 tezgah lan bu. Dur burada var mıydı? Hayır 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 hayır. Bu ne lan? Hocam. Hocam ayıp oluyor. Hocam gelmeyin. Hocam bakın çok ayıp ediyorsunuz. Dur ben. dokuz bir lan. E. Tamam. Hadi hadi hadi. Salonda beni kurtulayım şuradan. Ah. Ananı arvadını sen kimsin? Lan hocam. Hocam gelmeyin bakın. Hocam. Hocam gelmeyin. Ya. Neyse evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.